Merhabalar, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan hem Şam ziyareti hem de Y P G'ye ilişkin çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Şimdi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'nin önceliği olan tüm konuların ve endişelerin Şam ziyaretinde gündeme geldiğini belirterek yeni yönetimin S D G ile yaptığı anlaşma bağlamında örgütün niyetleri, kabiliyetleri, enerji kaynaklarının kontrolü gibi konularda bizim bakış açımızı net şekilde aktardık diyor. Ve terörle mücadelede senelere dayanan tecrübemiz ve P K K'ya dair bilgilerimiz çerçevesinde endişe konusu olabilecek hususların altını çizdik. Suriye yönetiminin de bizimle aynı niyet ve perspektifi paylaştığını da gördük zaten diyor. Ve mevcut yapısı itibariyle Y P G, P K K'nin bir mütemmim cüzü, onu tartışmak bile gereksiz diyen Hakan Fidan, örgütün anlaşma çerçevesinde nasıl adım atacağı ve takvimin nasıl olacağı gibi konuların Şam'da ele alındığını hatırlatıyor. Ve Hakan Fidan, örgütün askeri kabiliyetlerinin yok edilmesinin bizim için önemli bir husus olduğunun altını çizdik. Bunun sağlanması için tabii ki bazı hususlar ön plana çıkıyor. Bunlardan birincisi emir komuta meselesi, mevcut unsurların kendini feshetmesi, merkezi hükümetin kontrolüne girmesi çok önemli bir şart ifadelerini kullanıyor. Ve silah, füze ve bunun üretimi, hava savunma sistemleri gibi kritik yeteneklere sahip olmalarının ise asla kabul edilemez olduğunu vurguluyor. Şimdi Hakan Fidan bir diğer konunun da Y P G'ye dışarıdan katılanların olduğuna dikkat çekerek sözlerini şöyle tamamlıyor. Bunlara asla yer yok. Var olan unsurlar çözülsünler, silah bırakıp kendilerine lağvetsinler ve merkezi hükümetin tam kontrolü altına girsinler. Bu bir zorunluluk. Merkezi hükümet emir komutayı alabilecek yeterliliğe sahip olmalı ve A B D askerlerinin Suriye'deki varlığının devam etmesinin A B D Başkanı Donald Trump'ın öncelikleri arasında olmadığı da görülüyor diyen Hakan Fidan, P K K'nin Suriye'deki varlığı IŞİD cezaevleri üzerinden meşrulaştırılmaya çalışıldığını ifade etmeliyim diyor. Şimdi burada bu röportajda, daha doğrusu bu açıklamalarda benim dikkatimi çeken şu. Şimdi geçtiğimiz gün sürpriz bir şekilde Şam'a giden Hakan Fidan, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler Şam'da özellikle Şam ve S D G anlaşmasını konuştuğunu anlıyoruz. Ve bir diğer detay ise ilk kez aslında Ankara'da bir yetkili tarafından ifade ediliyor. Silah, füze üretimi ve hava savunma sistemleri gibi aslında teknolojilere de sahip olduğu görülüyor Y P G'nin. Şimdi bu noktalar aslında yani bunun varlığını da bir kez daha ortaya koyuyor Hakan Fidan'ın açıklamalarıyla. Şimdi değerli arkadaşlar, aynı zamanda Ahmet Şara'ya da Putin bir mektup yolladı.
Ahmet Şara'ya Moskova'nın yeni Suriye yönetimiyle işbirliği geliştirmeye hazır olduğunu vurgulayan bir mesaj göndermiş Putin ve Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov açıkladı ve Putin'in Rusya'nın uzun süredir devam eden dostane Rusya-Suriye ilişkilerini güçlendirmek amacıyla ikili gündemdeki çeşitli konularda Suriye yönetimiyle pratik işbirliği geliştirmeye daimi olarak hazır olduğunu vurguladığını belirtiyor. Yani aslında Rusya bir kez daha yeni Şam hükümetine yönelik adım atıyor, arayı biraz daha iyi yapabilmek için. Ve Trump'ın da Yemen'e yönelik, yani emir verdiği saldırıların dozu da her geçen gün artıyor. İsrail'in Suriye'ye ve Gazze'ye tekrar başlattığı saldırılar nedeniyle de şimdi gözler A B D'ye döndürülmüştü ve sürpriz olmayacak şekilde Beyaz Saray Sözcüsü Başkan Trump, İsrail'in ve İsrail ordusunun son günlerde attıkları adımları tamamen destekliyor dedi. Yani İsrail'in Gazze'de ateşkesi bozması, Suriye'ye saldırması, İran'ı tehdit etmesi, Lübnan'ı vurması, yani Trump tamamen İsrail'in arkasındadır. Bu saldırılardan da haberdarız. İsrail bize bilgi veriyor diyor Beyaz Saray Sözcüsü de yapmış olduğu açıklamalarda. Zaten A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio da bir açıklama yaptı ve İran ve A B D arasındaki nükleer faaliyetlerle ilgili Trump'ın İran'a karşı diplomatik yolu tercih ettiğini, ancak nükleer bir İran'a karşı gerekli gördüğü takdirde harekete geçeceğini de ifade etmeliyiz diyor. Yani İran kesinlikle geri adım atmalı. Diğer ülkelerin katkıları olur ama olmaz. Bizi hiçbir şekilde kararlarımızı etkilemeyecektir. Biz İran'a karşı e, harekete geçeriz diyor. A B D Dışişleri Bakanı da uzun uzun aslında yapmış olduğu açıklamanın özetinde. Şimdi döneceğim şeye, Suriye meselesinde. Suriye meselesinde şimdi E N K S, P Y D, orada bulunan e, Kürt partileri anlaşamıyorlardı. Ve geçtiğimiz hafta Mazlum Abdi, işte E N K S, N K S yetkilileri, diğer aslında partilerin temsilcileri bir toplantı yapmışlardı yani özetle. Bugün E N K S'den bir açıklama geldi. E N K S temsilcisi Cedan Eli, Rojava Özerk Bölgesi'ndeki siyasi taraflar yani P Y D ile E N K S aralarındaki ihtilafı çözdü. Nevroz kutlamaları sonrası birlik anlaşması duyurulacak dedi. Yani Nevroz'dan sonra Suriye'deki Kürt partilerde, işte Kürt taraflarda anlaştıklarını e, duyurdular. Ve bugün Diyarbakır Nevroz'u. Milyonların gözü aslında bu Nevroz'da verilecek mesajdaydı. Neden diye soracak olursanız İmralı heyetinin e, İmralı'ya tekrar gideceği ve Abdullah Öcalan'ın Diyarbakır Nevroz'una bir mektup göndereceği ifade ediliyordu. Hatta buna ilişkin Adalet Bakanı'nın da açıklamaları vardı. Hani gerekli izinler, gerekli koşullar sağlanır diye.
Şimdi Diyarbakır Nevroz'unda e, yani Abdullah Öcalan'ın mesajı e, gönderilemedi. Neden diye soracak olursanız DEM Parti'den de bir açıklama geldi bu konuya ilişkin. Şimdi DEM Parti'den Nevroz öncesi heyetin başvurusuna yanıt verilmediği için bu yılki Nevroz'a Sayın Öcalan'dan herhangi bir mesaj gelmedi açıklaması yapıldı. Şimdi ekranda da gördüğünüz üzere yani Diyarbakır Nevroz'u belki de son yılların en kalabalık aslında Nevroz'u olarak da tarihe geçti. Tabi bu Nevroz'da Abdullah Öcalan'ın mesajı, işte mektubu gelmedi diyor ya DEM Parti. Bir diğer taraftan aslında Nevroz'da Barzani'nin de mektubu, daha doğrusu mesajı dikkat çekti. Şimdi e, Diyarbakır Nevroz'una mesaj gönderen Mesud Barzani, Abdullah Öcalan'ın kısa bir zaman içinde serbest bırakılmasını umut ediyorum dedi. Ve açıklamalarının devamında da Mesud Barzani, tüm Kürt halkının Nevroz'unu kutluyorum diyerek şu ifadeleri kullanıyor. Nevroz'un kültür ve geleneklerinin bir parçası haline geldiği tüm halkları kutluyorum. Burada özellikle vatanından uzakta Nevroz bayramını coşkuyla kutlayan ve Nevroz'un değerlerini tüm dünyaya yayan Kürt diasporasına seslenmek istiyorum. Onlara diyorum ki siz her zaman bizim vicdanımızda ve aklımdasınız, aklımızdasınız. Nevroz'da özgürlük ve onur bayrağını yükselttiğinizi görmek bizim için büyük bir gurur kaynağıdır. Ve Barzani Nevroz'un ulusal birlik ve barışın sembolü olduğunu da vurgu, e, vurgulayarak Ulusal Nevroz Bayramı gününde gururla bir arada yaşama kültürünü ve Kürdistan halkının barış mesajını vurguluyoruz. Bu bakış açısıyla Türkiye'deki çözüm ve barış sürecini destekliyoruz dedi. Şimdi sözlerini de şöyle tamamlıyor mesajında. Kısa süre içinde Sayın e, Abdullah Öcalan'ın, yani Barzani direkt bu mesajı göndermiş, mesajı direkt okuyorum. Kısa süre içinde Sayın Öcalan'ın e, özgür kalmasını umuyoruz ve barışı sorunların çözümünde en doğru yol olarak görüyoruz. Bu vesileyle Suriye'deki Kürt halkının yaşadığı acıların ve sıkıntıların sona ermesini umuyoruz. E, Kürtlerin ortak bir tutumla ve Suriye'deki diğer taraflarla barışçıl bir yaklaşımla herkesin yararına olacak bir sonuca ulaşmasını diliyoruz dedi Mesud Barzani Diyarbakır Nevroz'una gönderdiği mesajda. Tabi ayrıca yani Irak Kürdistan bölgesinde de çok coşkulu Nevroz görüntüleri geldi dünden beri. Ve tabi e, Kuzeydoğu Suriye'de de birçok kentte, ayrıca Şam'da da, yani başkent Şam'da da yine Irak Kürdistan bölgesinin Bayrağıyla yani Nevroz etkinlikleri, e, kutlamaları da yapıldı. Şimdi mesela Rojava'da örnek şöyle bir görüntü ekrana getireyim. Kamışlo kentinde yine yoğun bir katılımla Nevroz kutlaması oldukça kalabalık ve coşkulu geçti diyor yerel kaynaklar. Gelinen noktada yani bu yıl Nevrozlara katılım, katılımlar epey bir fazla ve e, epey bir yüksekti. Şimdi memleketin gündemiyle ilgili de tek bir söz etmeden aslında programı da noktalamak istemiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından bilindiği üzere birçok ilde, e, ilçelerde insanlar demokratik protesto hakkını kullanıyor. Yer yer gözaltılar, gerginlikler de yaşanıyor. Bugün Özgür Özel bir açıklama daha yaptı ve Özgür Özel her yeri tutsalar herkes evinin önüne çıksın, birleşebildiği herkesle birleşsin, hedeflediği meydana aksın. Bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli demokrasi gecelerinden biri olacak. Millet sandığa seçtiğine sahip çıkacak. Bundan sonra seçim olacak mı, olmayacak mı? Bugün ona, yani ona karar verme sürecidir dedi Özgür Özel ve sözlerine şöyle devam etti.
Yeri tutsalar herkes evinin önüne çıksın. Birleşebildiği herkesle birleşsin ve hedeflediği meydana doğru aksın. Bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli demokrasi gecelerinden bir tanesi olacak. Millet sandığına sahip çıkacak. Meydanlarda sandığına sahip çıkacak. Seçtiğine sahip çıkacak. Ama bugün sadece seçtiğimize değil, seçebilme hakkımıza, gelecekteki sandıklara, bundan sonra seçim olacak mı olmayacak mı? Tayyip Erdoğan'ın istediği gibi sonuçlanmayan seçimlerin sonuçlarına uyulacak mı, uyulmayacak mı? Bugün bu süreç ona karar verme sürecidir. Barışçıl, hak arayan, çevreye zarar vermeyen, polise zarar vermeyen ama kararlılığını kaybetmeyen tüm kitleleri seksen bir ilde sokaklara, meydanlara bekliyoruz.
Şimdi sokağa çıkın çağrısında bulunuyor yani C H P'nin Genel Başkanı Özgür, Özgür Özel, bunu da ifade etmiş olayım. Ve yeni gelişmelerden, gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirim zilini de tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.